Anlaşıldı, tamam.
Hak verilmez alınır. Zafer sokakta kazanılır. Hak verilmez alınır. Zafer sokakta kazanılır. Hak verilmez alınır. Zafer.
Bugün gece sıfır üç itibariyle başlatmış olduğumuz grevimiz Hava-İş Sendikası'nda kayıtlı üye olan on beş bin üyemizi yaklaşık kırk beş bin elli bin kişiyi kapsayan geniş kapsamlı, geniş boyutlu bir grevdir. Bu noktaya gelmeyi arzu etmedik. Defalarca sizlerin aracılığınızla yapmış olduğumuz çağrıyla Türk Hava Yolları yönetimini ve onun bu aymazca tavrına cesaret verip onları güçlendiren A K P iktidarını, bu şirketin milli şirket olma özelliğini, özelliğinin sadece uçaklardan ve yöneticilerden ibaret olmadığını, bu şirketi her türlü özveriyle, her türlü içten ve samimi çalışma koşullarıyla Avrupa'nın ve dünyanın markası yapan çalışanlarıyla birlikte düşünmenin çağdaş ve medeni bir yöneticilik anlayışının gereği olduğunu söyledik. Bilme cesareti göstermiş, o masanın da bir toplu pazarlık masası olmaktan öte dayatma masasına döndürülebilmesi için bütün olanaklarını seferber etmişlerdir.
Öylesine bir larç ve öylesine bir aymaz tavır içerisinde bugünlere geldik ki, televizyon ekranlarından ve kameralardan yüz tane uçağın siparişini verirken, biz bu noktalara çalışanlarımızın sayesinde geldik diyerek gülen ve sırıtan yöneticiler, ne acıdır ki ekranların arkasında, toplu sözleşme masalarında, toplu pazarlık masalarında bu söylediklerinin tam aksi bir davranış içerisine girmiş, çalışanların haklarının geliştirilmesi, korunması ve kollanması noktasında en ilkel, en barbar, en çağdaş, en çağ dışı yönetici tavrını sergilemişlerdir. O nedenledir ki süreç kilitlenmiştir, çıkmaza sürüklenmiştir ve bugün grev aşamasına kadar gelmiştir. Peki biz ne istedik? Neyi pazarlayamadık? Neyi tartışamadık? Biz önce grev yasağı kapsamına alınan iş kolumuzda bu grev yasağı kapsamına karşı çıkan üye arkadaşlarımızla birlikte yapmış olduğumuz basın açıklamasının sonrasında cımbızla ayıklanır gibi üç yüz beş arkadaşımızın işten çıkarılmasıyla başlayan bir mücadele süreciyle bugünlere geldik. iki bin on iki yirmi dokuz Mayıs'ından beridir ve üç yüz elli bir gündür Havalimanı Dış Hatlar Geliş Terminalinde kendimizi hem iç kamuoyuna hem dış kamuoyuna anlatmaya çalıştık. İşe iade davalarının açılması konusunda sendikamızca başlatılan hukuki mücadele yavaş yavaş sonlanmış, iş mahkemeleri işe iade süreçlerini başlatmış, mahkemelerin görüş istediği bilirkişi raporları bir bir lehimize sonuçlanmış, Yargıtay aşamasında bulunan toplam altmış dosyamız Yargıtay dairesince onaylanmış bulunmaktadır. Bu süre öncesinde kendileriyle defalarca görüştüğümüz Türk Hava Yolları Yönetimi ve Yönetim Kurulu Başkanı Hamdi Topçu, önce iş mahkemelerinin işe iade kararı vermesi noktasında arkadaşlara işbaşı yaptıracağını söylemiş olmasına rağmen bu sözünün arkasında durmamış, Yargıtay sürecinin beklenmesi gerektiğinin daha doğru olacağını söylemiştir. Ve bugün o aşamada tamamlanmış bulunmaktadır. Ama ne acıdır ki aynı Hamdi Topçu bugün de ipe un sermekte ve arkadaşlarımızı işbaşı yaptırmak yerine tazminatlarını vererek şirkette çalıştırmayı düşünmediklerini söylemektedir.
Hamdi Topçu'ya bir çift lafımız var. Her yolu denemişsin, her şey mübahtır demişsin ama bir tek sefer delikanlı olmayı denememişsin. Bir tek sefer delikanlı olmaya, adam gibi durmaya davet ediyorum seni. Başbakanın yaptığı hareketleri şirket yönetimine yansıtarak bu şirketin yönetimini ve alt yönetici kadrolarını yok sayarak ben merkezci bir anlayışla yalnız başına karar alıp yalnız başına uygulayacaksan, toplu pazarlık masasını toplu pazarlık masası olmaktan çıkarıp dayatma masasına dönüştüreceksen, senin yaptığın yöneticiliğin adı modern ve çağdaş bir yöneticilik olmaktan çıkar, diktatör bir yöneticinin yönettiği, bütün uçuş kurallarının ihlal edildiği, her türlü uçuş emniyetinin ortadan kaldırıldığı, ucuz emek cennetine dönüştürülmüş Güney Afrika ülkelerinin şirket yönetimlerine dönüştürürsün burayı. Kırmak için yönetici kadrolarla uçakları uçuruyorsunuz, eksik personelle yolcuya servis yapıyorsunuz, part-time personelin kurs süresi bitmeden üniformalarını toplu iğneyle bedenlerine uygun hale getirip uçağın içerisine gönderiyorsunuz. O insanlar öylesine acemi ki hangi kapıdan hangi tip uçağa gideceğini bizim grev gözcüsü arkadaşlarımıza sorarak bulmaya çalışıyorlar. Emniyetli ve güvenli uçuşu grev kırarak mı yapacaksınız? Part-time personel uçurarak mı yapacaksınız? İşverenlik statüsünde sizin genel müdür yardımcılığınıza yükselttiğiniz uçuş işletme başkanını uçurarak mı yapacaksınız? Dünyanın hangi şirketinde böylesine standartları ortadan kalkmış, uluslararası otoritelerin limitleri ortadan kaldırılmış, her türlü güvenden ve emniyetten uzak bir şekilde greve çıkmış insanların hakkını vererek o insanlara minnet borcunuzu ödemek yerine grev kırıcılığı yaparak gerçekten dünyada eşi benzeri az görülen grev kırıcısı işvereni etiketiyle dolaşmaya yarın utanmayacak mısınız?
üç yüz beş kişiye yeni üç yüz beşler ilave edeceğinizi söylüyorsunuz. Utanmayacak mısınız? Hani siz kul hakkı yemezdiniz, yetim hakkı yemezdiniz, emeğe saygınız vardı. Çalışanların sırtını sıvazlar, onların sayesinde başarıya ulaştığınızı söylerdiniz. Evet, ziyarete gelen arkadaşlarımıza her türlü zorluk ve güçlük çıkarılarak, buranın izole edilerek, yalnızlaştırılarak toplumun dikkatinden kaçırılmaya çalışılıyor. Siz böyle mi bu şirketi yöneteceksiniz? Bu şekilde mi bu şirkette çalışma barışını oluşturacaksınız? Ayıp değil mi bu yaptığınız? Utanmayacak mısınız? Dün sırtını sıvazladığınız insanların bugün polisin karşısında joplanmasını, yerlerde sürüklenmesini, gözaltına alınmasına zemin hazırlamaya utanmayacak mısınız siz? Değerli arkadaşlarım, beslenen unsurlar barış talepçisi olamazlar. Olsalar olsalar mazlum halkların kaderinin belirlenmesinde neoliberal politikayı üreten kapitalist güçlerin Büyük Orta Doğu projesinde Orta Doğu başkan yardımcısı olurlar. B O P başkan yardımcısı olurlar. Emir alırlar, emir uygularlar. Bu ülkenin patronunun karşısında hazır ola geçerler, işçinin karşısında aslan kesilirler. Ama gün gelecek, devran dönecek, bu dönemde geçecek. Elbet bu iktidar olanaklarını kaybettiğiniz günler de gelecek. Ama bu beklentiyle gelmeyecek. Bu iktidarı bu ülkenin emekçileri, işçileri sizin elinizden alacak. Nasıl dünün tek partili dönemlerini kapattıysak AK Parti, A K P dönemini de kapatan yine biz olacağız. Değerli arkadaşlarım, gece üçten beridir gördüğünüz ablukayla karşı karşıyayız. üç yüz elli bir gündür bir tek vukuat yaşanmadan direnen işçi arkadaşlarımızın eylem yeri dağıtıldı. Hak etmediğimiz insanlık dışı bir işlemle karşı karşıya kaldık. Uçuş işletmeye, pilot ve kabin memuru arkadaşlarımızın olduğu yere girmeye çalışıyoruz. Polis engeliyle karşılaşıyoruz. Görevli göndermeye çalışıyoruz. Polis engeliyle karşılaşıyoruz.
Yasal bir grev başlangıç saatinde arkadaşlarımızla buraya gelmek istiyoruz. Polis barikatıyla karşılaşıyoruz.
İşçiye değil, çetelere barikat.
Tehditler,
İşçiye değil, çetelere barikat.
Göze alarak yola çıktık. Bunun buradan bilinmesinde yarar var. Ama hazır bütün kameraları burada yakalamışken kamuoyunun bilgilenmesini istiyorum. Türk Hava Yolları yasal bir grev dönemindedir. Havada gördüğünüz üç tane beş tane uçak Türk Hava Yolları yönetiminin kendisi adına işverenlik sıfatı verdiği kaptanlar tarafından uçuruluyor. Başka görevlerle görevlendirdiği kabin amirleri tarafından uçuruluyor. Henüz eğitimini tamamlamamış part-time kabin memurları tarafından uçuruluyor. Uluslararası hiçbir standarda uygun uçuş yapılmıyor. Emniyetsiz ve güvensiz uçuluyor. Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü'nü bu uçakların denetime alınması konusunda sizler aracılığıyla göreve davet ediyorum. Eğer bu görevini yerine getirmezlerse olabilecek bir kazanın ve sonunda olabilecek ölümlü olayların sorumlusu hükümet olacaktır. Türk Hava Yolları yönetimi olacaktır. Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü olacaktır. O nedenledir ki biz bir kez daha sendikamız adına uyarıcılık görevimizi yapıyoruz ve diyoruz ki eğer bu ülkenin sizin deyiminizle bağımsız mahkemelerinin verdiği kararlara saygılı davranacaksanız, iki yılda bir yapılan toplu pazarlık masasının pazarlık yapılma statüsüne açılmasını sağlayacaksanız, yüzde üçlük kölelik ücretini dayatma olmaktan çıkarıp günün şartlarına uygun rakamlar üzerinden tartışacaksanız, grevi başlatmış da olsak tartışmaya varız, tartışmaya açığız, görüşme tekliflerimizi açığız. Ama bunun aksi bugüne kadar sergilediğiniz tavırla devam ederseniz, polisin ablukasında bu kapıdan girip çıkmayı kendiniz için bir güvence olarak görürseniz, bunların sonrasında olabileceklerin sorumlusu sizsiniz. İçeride çalışan arkadaşlarımız Korkuyla greve katılamıyorlar. Evinden buraya gelme cesareti gösteremiyorlar. Sorunlarını dile getiremiyorlar. Çünkü burada görülürsem üç yüz beş kişi nasıl atıldıysa ben de öyle atılırım diyor. Başkan, slogan atarsam beni de tespit eder, beni de işten atarlar diyor. Gönlüm sendikamla beraber ama iş yerine gelmeden ben grev nöbetinden grev nöbetine gelerek grevime sahip çıkmak istiyorum diyor. Siz yüreğine bu kadar korku saldığınız bu insanlarla mı güvenli ve emniyetli uluslararası uçuş standartlarını yakalayacaksınız?
Süleyman Kayla gibi. Yapacak mıyız?